Sabah olmuş. Bari ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Şuradan hemen losyon. Tamam. Heh. Bari yemeğimi hazırlayayım. Şuradan hemen at kuyruğu çorbamı içeyim. Şurada içeyim hemen. Oh, çok güzel geldi. Bari. Ding dong, ding, ding. Ah, kardeşim arıyor. Alo?
Alo abla, ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim.
Ne oldu? Bir sorun mu oldu, beni aradın?
Yo, ne yapıyorsun diye bakmak için aradım.
Sen niye uzun zamandır bana gelmiyorsun?
Abla okul var, işlerim oluyor.
He, doğru. Tamam, ben sana bugün konum atayım, gel olur mu?
Olur.
Dur bekle, atayım. Attım. Hadi kapa gel. Bak gel, tamam mı?
Üstüme giyinip çıkıp geliyorum.
Tamam, bekliyorum. Bari kardeşimin çorbalarını hazırlayayım. İblis olduğum için mi böyle çorbalar içiyorum yoksa bana mı öyle geliyor ya? Neyse, at kuyruklu çorba ve örümcekli ve çürük havuçlu hazır. Şimdi kardeşimi bekleyeyim. Şurada otur, yukarı çıkayım ya. Yukarı çıkayım. Kardeşim de gelemedi. Evi uzak herhalde. Ding dong, ding dong. Ah, kardeşim geldi. Koş! Sofia koş Sofia. Çıkart. Ah, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Ay ne zahmet ettin kardeşim, teşekkürler.
Tatlı aldım sana.
Şuraya koyayım.
Nereye bırakayım?
Şuraya bırak. Kardeşim, ben sana çorba hazırladım. Kardeşim gel.
Çorbası hazırladın.
Kardeşim gel sana evimi gezdireyim. Burası benim uyku tabutlarım. Gel yukarı kardeşim.
Burası benim yemekhanem ve kütüphanem. Küçük yemekhane yani benim kendi yediğim. Aşağıdaki masada şeydi, misafirlerin geldiği. Burası oturma alanım. Gel. Burası benim yatak odam. Böyle bayağı bir şey var yüksek tavanda. Kardeşim, burayı sorma. İblis olduğum için losyonlu su çok lazım oluyor. Gel. Hadi sen otur, ben senin çorbanı getireyim.
Abla niye iblisinden bahsediyorsun? Biz sadece bir insanız.
Kardeşim ben iblisim ya, hani sen insansın, biz kardeş olarak doğduk ya. Kardeşim ben iblisim, hatırlıyorsun değil mi?
Unutmuşum abla.
Heh. Çünkü aradan çok fazla yıl geçti ve ben senden 5 yıl sonra 5 yıl önce doğduğum için. Hadi kardeşim otur, ben yemeğin kardeşim at kuyruklu çorba mı istersin yoksa böbrekli mi?
At kuyruklu olsun. Çok değişik çorba çeşitlerim varmış abla.
Tamam. Ne yapayım kardeşim? Ama bir şey söyleyeyim mi? Tadları çok güzel oluyor. Kardeşim buradakiler böyle biraz sıcak. Yani böyle bir şey var. Sen kendin al, olur mu? Gel kardeşim yukarı. Gel içelim.
Aldım abla. Ben aldım abla.
Hah. Kardeşim beğendin mi?
Güzel olmuş abla.
Tabii ki yıllardır kullandığım tarif. Heh. Kardeşim ya. Senin adın Rüya'ydı değil mi?
Evet abla.
Heh.
Adımı bile unutmuşsun.
Ne yapayım kardeşim? 1-2 yıldır gelmiyorsun. Kardeşim benim şu an çok bir yerlerim kaşınıyor. Losyonlu suyuma gireceğim. Oh, tamam.
Abla bu ne ya?
Kardeşim sen girme. Her yerin... Kardeşim sen girme, virüs çıkar sende. Baloncuklar oluşur. Çünkü benim iblis olduğu için bana özel yapıldı.
Kardeşim ne yapmak istersin?
Bilmem abla.
Şey yapalım mı? Aşağı inelim mi? Gel.
Olur abla.
Benim biraz dinlenmem gerekiyor. Kardeşim bana enjeksiyonumu uygular mısın? Yapılacak. Bak ben girdiğimde şuradaki şeyi yukarı ittireceksin, tamam mı?
Tamam.
İttir. Oh, bitti. Tamam. Teşekkürler kardeşim.
Rica ederim abla.
Ya ne yapalım ya? Dışarı çıkalım mı?
Olur abla.
Benim böyle biraz kapım değişik de o yüzden. Heh. Neyse.
Benim abla bir tane küçük bir jetimle geldim ben.
Tamam.
Küçük bir jetle geldim. Sen de istiyorsan varsa sen de onunla. Ben küçük bir jetle geldim.
Yok kardeşim, benim arabam var, gel.
Tamam abla, o zaman ben bunu yani şöyle arabanın içine koyayım.
Şöyle gidelim gidelim. Biraz gezelim sana dünya. Aa kardeşim. Kardeşim biliyorsun değil mi? Yeni dünyada böyle çok... Evimin dışı güzel değil mi? Boyadım da.
Güzel.
Şimdi burada ilk arabayı gönderiyorum. Gönderdim kardeşim. Yukarı çık gel.
Aa, nerede?
Kardeşim ben yukarı ışınlandım gel.
Geliyorum abla.
Ah gel bak.
Bir anda
Şöyle arabamızı da çıkartalım. Kardeşim neredesin?
bindim abla.
Şöyle gidelim. Nereye gidelim?
Bilmem abla.
Aa gel buradaki şeylere bakalım.
Burada oturabiliriz.
Hı hı. Kardeşim sonra ben şuraya otoparka edeyim arabayı. Sonra istediğimiz gibi dolaşalım, tamam mı? Şöyle park edeyim. Hı.
Heh, yaptım. Kardeşim baksana burayı ne yapmışlar.
Evet, çok tatlı duruyor.
Kardeşim gel biraz gezelim.
Abla şey diyeceğim.
Efendim?
Neredesin? Bir pizza mı yesek?
Olur, iyi olur. Benim de aklımdan geçiyordu. Aa, en sevdiğim hayalet böceği. Şunu almam lazım.
Sonra bir dondurma atarım.
Hı hı. Kardeşim gel. Ben çıktım kardeşim.
Ben alacağım. Şurada da var.
Kardeşim sen bir sefer geldin. Ben sana ısmarlayacağım. Bırakır mısın?
Sonra bir dondurma yeriz.
Tamam, al bakalım bunu. Al bakalım bu pizzayı. Tamam, hadi gel oturup yiyelim.
İki tane pizza alalım. İstedim.
Oh, yiyeyim bari. <clears throat> İşte kardeşim daha da nasıl? Okul iyi gidiyor mu?
İyi abla, istiyorsan buraların yakınında okulum. Göstereyim sana.
Olur. Bir arkadaşın var mı okuldan? Sana bir karışan var mı?
Yok abla.
Ha, tamam. Hadi gel gidelim. Senin okulun şey değil mi? High school.
Şurası abla. Şurada hatta.
High school değil mi?
Evet.
Heh.
Şurası abla, gel.
Dur kız. Arabadan şeyini mi aldın?
Evet.
Dur ben de alayım.
Burası.
Biliyorum. Ben de küçükken oraya gidiyordum.
Gel bakalım içine ne koymuşlar. Bayağıdır okula gidemiyoruz.
Kardeşim sen zaten okula gidiyorsun. Aa, içi çok güzelmiş değil mi?
Evet, çok güzel, çok güzel. Muah yani.
Tamam o zaman. Aa, çok güzelmiş içi.
Güzel güzel abla. Ben okulun önündeyim abla.
Hı hı.
Hadi kardeşim, burada yollarımız ayrılıyor. Geç oldu. Sen evine git, ben de evime gideyim.
Olur.
Ya kardeşim, kapı da açılamadı 2 saatte. Hı, açıldı. Hadi kardeşim gel, ben seni bırakayım.
As as.
Bin kardeşim. Ay kardeşim dur. Bin kardeşim. Ya
Gerçekten ben bununla giderim. Hadi gel gidelim okula. Hadi gel.
kardeşim, şurada bir tuş var, ev ışınlanması. Ben buradan gidiyorum, tamam mı?
Tamam, ben hemen atlıyorum o zaman.
Kardeşim hadi ben eve geldim. Sen eve gidince bana mesaj at, tamam mı?
Tamam abla.
Heh, mesajı da attı. Ben bari uyuyayım. Şöyle.